Kim o? Hoş geldin. Ne getirdin?
Mom.
Hı. Taylan. Şimdi bana elma getir. Tamam mı? Hadi. Sen de kendine iyi bak. Bay bay. Görüşürüz. Bana ne getireceksin?
Elma.
Elma. Evet. Kendine iyi bak.
Ayağım acıdı.
Ayağın mı acıdı? Bir şey olmaz oğlum. Büyüyünce geçer. Sana ne oldu oğlum? Kim o?
Geldi.
Hoş geldin. Ne getirdin?
Elma.
Elma. Şimdi ne getireceksin?
Yemek.
Portakal.
Evet.
Tamam, yemek getir. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Hemen gel. Hemen gel.